Hop hop. Böyle içeri giremezsin. İçeride süper güçler yasak.
İçinden geç. Mahkumla, Abomination'la arandaki cama dokunma. Burayı imzala. Burası hapishane.
Anladım. Bay Blonsky, be- benim beklediğim...
Abomination'dı değil mi?
Evet.
Şey... <laughs> Doğrusu dönüşümü kendim olarak tamamladım. Kendim dönüşmemeyi seçiyorum. Artık sadece Emil'im. Kuzenin Hulk. Biliyorsun onu öldürmeye çalıştım.
Ama Harlem'de yıkıcı bir saldırıda bulundun. O devletin emirlerinden değildi.
Evet, çünkü bana süper asker serumu enjekte ettiler. İmha etmek için göreve gönderildim. Ben, ben iyilerden olduğumu sanmıştım. Evet ama şimdi o bahsi geçen tehdit senin kuzenin kahraman ilan edildi. Ben de buraya hapsoldum. Ee, üzüntümü e, ifade etmek için yazdığım haikularım var.
Aa, olamaz.
Her bir kurban her duyuyor.
Senin avukatın olsaydım başkasının duymak isteyecekleri yerine doğruları ve içinden geçenleri söylemeni isterdim. Bence doğrusu bu.
Yardım edebilir misin?
Bayan Walters, ben Holden Holloway. Günün sonuna kadar.
Hey Jen, ne haber?
Bruce'cum, kötü kısmı Emil Blonsky'nin avukatı olmam gerekiyor ve, ve bunu sana sormadan ikinci bir şansı hak eder diye. Ve ben öyle her şeye kanmam.
Bence eğer de bunu isterim.
Ama sen istemiyorsan bunların hiçbir önemi yok gerçekten.
Jen, sanırım beni işe alacağını söylemek için aradın.
İşe alacağımı söylemek için aradım, evet.
O kavga yıllar önce oldu. Artık bambaşka bir insanım tam anlamıyla.
Ha.
Sana ne isim verdiler bu arada?
She Hulk. Şunu kes yoksa gebertirim.
<laughs> Hayır.
Yakında Los Angeles'a geliyor musun?
Şey, herhalde yakında gelemem. Burada işlerim var biraz.